Atlar birçok yönden insanlara benzer. Ancak birçok insanın bilmediği şey, atların bazen bizim hissedemediğimiz enerjileri ve duyguları da hissedebildiğidir. Bir at, altıncı hissiyle İngiliz bir kadının hayatını kurtarmış olabilecek bir şey algıladı. Şimdi size bu tuhaf hikayeyi anlatacağız. Jolen Jonas adında bir İngiliz kadın bir atla çok tuhaf bir deneyim yaşadı. O ve nişanlısı Jolen'in hamile olduğunu öğrendiğinde çok sevindiler. Ancak atlarını görmeye gittiklerinde at hiç de mutlu değildi. Gerçekten de at biraz üzgün görünüyordu. Jolen ve kocası bu tuhaf andan sonra emin olmak için doktora gitmeye karar verdiler. Doktor ultrasonu görünce durumu hemen polise bildirdi. Doktor daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştı ve tamamen şoktaydı. Jolen ve eşi aylardır uğraştıktan sonra hamile olduklarını öğrendiklerinde çok mutlu oldular. Ancak bu neşe sevimli atları Keola tarafından tamamen bozuldu ve böylece Keola, Jolen'in hamileliği sırasında giderek daha garip davranıyordu. At sürekli Jolen'e sarılıp karnını yalıyordu. Jolen ve kocası ilk başta bunu umursamadılar ama Keola sahiplerine bir şeyler anlatmaya çalıştı. Jolie ve kocası hamileliğin 25. haftasına kadar hastaneye gitmedi. Jolen'in şiddetli sırt ağrısı olduğu için doktor ona bir ultrason yapmasını söyledi ve bu ultrason doktorun büyük paniğe yol açmasına neden oldu. Doktor durumu hemen polise ve Jolen'e bildirdi. İçgüdülerini dinlemediği için pişmandı. Çünkü bu his bir süredir içindeydi. Jolen ve kocası Rick bir süredir birliktelerdi ama geçmişi hakkında her zaman ketum davranıyordu. Jolen bunu hiç sormadı. Çünkü Ricky konuşmak istemiyordu. Ancak Julia'nın 25. haftada hastanede yaptığı ultrason onu her konuda hayal kırıklığına uğrattı. Daha önce kendi başına biraz araştırma yapmıştı. Biraz araştırdıktan sonra Koala'nın davranışının bebeğinde bir sorun olabileceğinin göstergesi olabileceğini söyleyen bir siteye rastladı. Bu da doktorun hastanedeki ifadesini daha da doğruladı. Doktor hemen polisi aramalıyım gibi bir şey mırıldandı. Polis geldi ve Ricky ile Jolen'e bazı sorular sormak istediler. Jolen tüm durum hakkında hiçbir şey anlamadı ve Ricky polisle tartışmaya başladı. Polisin karısına her türlü soruyu sormasını doğru bulmamıştı. Polis kalabalık ettiğini düşündü ve onu karakola götürdü. Karakolda Ricky hayatının korkusunu yaşadı. Hatta polis onu içinde 5 suçlu bulunan bir odaya gönderdi. Bunlardan herhangi birini tanıyıp tanımadığına karar vermek Ricky'ye kalmıştı. Ve evet, suçlulardan biri doktordu. Polis Ricky'ye Jolen'in doktorlarının Jolen'in vücudunda yasa dışı bir tıbbi çip bulduğunu söyledi. Bu çip ihtiyaç olunan ilacı kontrol edebilirdi. Ancak bu henüz yasal değildi. Görünüşe göre Ricky'nin doktoru Jolen'in ilacını Ricky'nin adı altında vermiş. Jolen acilen ameliyata alındı. Jolen ve bebek de iyiydi. Ameliyattan sonra doğum yapması gerekmedi ancak çip çıkarıldı. Şiddetli sırt ağrısının nedeni de buydu. Daha sonra Jolen'in eve gitmesine izin verildi ve burada atları Kolea'yı kucakladılar.